Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber piramit küpü çözeceğiz. Böyle tam tam hepsi tamam mı arkadaşlar? Hepsi tamam. Şimdi çözeceğiz bunu. İlk önce bozayım. Evet arkadaşlar. Şu an iyice bozdum. Şimdi yapıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar yaptım. Küpü. Bir daha bozup bir daha yapacağım. Evet iyice bozdum. Şimdi bir daha yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaptım. Bay bay.